Ihlamur toplamaya geldik. Ihlamurları topladık, indirdik, ayıklıyoruz. Ama bu arada da karnımız acıktı tabii ki canlarım. Ay, yayıldık. Vallahi köy ağaları gibi yayıldık. Etrafa ateşte de patlıcanı közledik. Şimdi de tekrardan ateşte biberi de közledik. Of, patlıcan kebabı yapıyoruz. Her şeyden daha değerli. Ellerine sağlık. Eşim yapıyor. Biz de ayıklıyoruz. Çayımızı da demledi. Güzel. Çaydanlıkta şimdi çalıştık. Hak ettik. Şimdi bir de bir yemek yiyelim. Değil mi? Bir de çay içelim üstüne. Oh, ne kadar da güzel oldu. Patlıcan kebabı. Ay. İşte anam babam usulü böyle bunlardan görmüşüz. Bunlarla mutlu oluyoruz işte. Doğal yaşam. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Yani. Aman Allah. Bir de sen mi? Çok güzel oldu. Baksana. Gel. Evet canlar. Bir de ben gözükeyim dedim. Allah'ım şunun güzelliğine bak ya Rabbi. Oh. Hmm. Şimdi yemede yanında yat çayla bunu. Ne yapalım? Gariban sofrası ama her şeyden daha değerli bu şu anda. Oh, misler gibi. Gel ablası gel. Gel hızlı gel, hızlı gel. Video çek. Hızlı gel. Hak ettik, karnımız acıktı şimdi. Ke kekiğimiz, şeyimizi topladık şunu.
Evet.
Hmm, daha kekik. Kar Baksana ablacığım, yaptık, olmuş mu?
Olmuştur olmuş, elinize sağlık.
Hı.
Çok güzel.
Hı.
Ay süper.
Hı. Ha, şimdi kekiklerimizi de kekiklerimizi de gel.
Harika olmuş. Peki de içine atsaydım keşke ama geri attım.
Şeylerimize, ıhlamurlarımıza getir.
Ha, ıhlamura mı dalalım? Ha, ıhlamura yıkamaya başlayalım.
Ihlamurlarımızı ayıkladık.
Tabağımızı doldurduk.
Torbalarımıza bakar mısınız? Doldurduk.
Evet.
<laughs> Ablanınkini de göster.
Benimkini de göster.
Evet, çok şükür.
Daha devamımız var. Allah'a şükür.
Buradan ayıtlıyoruz, bakın bu şekilde ayıtlıyoruz. Çok yorulduk ama şimdi birazcık dinleneceğiz. Yemek yiyeceğiz, tekrar başlayacağız.
Başlayacağız.
Bu şekilde.
Evet.
Ablam da sağ olsun bugün yine bana yaverlik etti. Vesile ablam, Allah razı olsun. Birlikte geldik.
Evet.
Birlikte paylaştık. Çok da güzel oldu.
Çok harika oldu.
Heh. Kışında ıhlamurlarımızı içeceğiz.
Ee, içeceğiz. Şifasını bulacağız.
Bulacağız inşallah. Kimse nasiplisi de onlara da vereceğiz.
Vermek yok ama vereceğiz.
<laughs> Ama çok zor.
Biz dayanamayız, veririz, merak etme.
Arkadaşlar, ıhlamur şey yapmak çok zor. Ömrümde ilk defa, on beş yıldır buradayım.
Evet.
Ama ıhlamuru ilk defa bu şekilde, çok emek. Ta da ağacın tepesine tırmanıp oradan kesmek, indirmek. Aa, ıhlamur o yüzden pahalıymış yani.
Bu şurada odun varmış ya bacım.
Deneyince onu ben getirdim de bulamadım. Neyse, tamam.
Ha.
Yine ıhlamurumuzu da topladık. Dört dakika. Ha, iyi güzel.
Ha.
Tamam ablacığım.
Ha.
Bir seninle görüşürüz. Evet. Ihlamurlarımız mis kokuyor. Çok harika. Şuna bakar mısınız?
Evet. Ben bir de nasıl?
Mis mest oluyor. İnsan mest oluyor kokusundan ya. Şey göster, ıı, şunları, poşetleri. Ha. Ha, poşetlerin içini, içini göster.
Benimki de var. Hı.
Ha. Dışlarını göstermeyelim.
Oh, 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 oh.
Çok güzel kokuyor.
Mis.
Hı. Evet.
Ben namazımı
Tamam ablacığım. Hadi.
yoksa yenisini de ele kırabilirim eğer beklemişler.
Ha. Tamam. Zor. Tamam o zaman. Sen nasıl istiyorsun ablacığım? Biz sana uyarız. Tamam.
Hemen yeme zamanıysa bekletmeyeceğim.
Tamam.
Zaten Nurettin abi yoruldu acıktı.
Aa, altına tabak koy.
Ama bura bir yamaymış. Şuraya mı koysak? He, buradan alalım al.
Hmm, tamam. O zaman artık şimdilik videomu. Biz yorulduk.
Soframızı
Evet. Bir çilingir sofrası.
kurduk.
Doğada, doğa anaya serdik yere. Evet, bu şekilde de bir yemek yiyelim. Bir karnımızı doyuralım, çayımızı içelim. Çayımızı da kara çaydanlıktan koyacağız şimdi. Aman Allah'ım, çok şükür Rabbime. Yaşattığı şu ana, şu dakikaya çok şükür. Hı. Açık mı olsun?
Be.
Kapalı mı olsun? Hadi bak, yeter.
Oh be.
Hmm. <laughs>
Kebaplara beş çeker.
Beş çeker kebaplara. Evet. Bu cezveyle su alma da tokat usulü. Çaydanlıkların içinden tarlalarda böyle alırlardı. E ne yapalım, koca çaydanlık yerden kalkmaz ki. Yani bu da tokatça.
E bizim su, su, su küpümüzden de böyle tasımız vardı.
<laughs> Evet.
Su küpünden değil alıyorduk.
Evet. Hı hı. Afiyet olsun. Buyurun. Ha.
Bu da bugün de böyle oldu. Bugün de ıhlamur günü. Canlarım, dostlarım. İsterim herkes görsün, herkes bu anı yaşasın ama işte
Milletin hasretmişliği gibi. Havayı çok iyi.
çok güzel. Bir sessizlik, bir durgunluk ama yorulduk bayağı. Canlar vallahi yorulduk. Ay, bayağı bayağı da topladık en azından. Kışın da içeriz hiç değilse. Çünkü orman dolu, orman boş değil. Ihlamuru, kestanesi, defne yaprağı daha önce de bahsettim. Yani ama işte güç lazım. Güçlü olacaksın.
Defne yap, defneler hangisi?
Onu da gösteririm ablacığım ben sana. Defneyi de gösteririm. Hoşça kalın.